Gel, sollu gel, gel. Gel.
Hani öbür araba nerede?
Bakın ne güzel bugün
Sen bu çöpün toplanmasına engel olamazsın.
Başkanım,
Böyle bir hakkın yok.
Sizin de
Böyle bir hakkın yok. Eğer ısrar ederseniz ne yapmaya geldiniz buraya ne yapmaya geldiniz?
Bakın bizi bakın bizi Bizi arkadaşlarımızla işi işe kırdırmak, işi vatandaşın önüne atmak, halkın önüne atmak.
Hayır, öyle bir şey olmuyor. Siz buraya şimdi bu saatte buraya niye geldiniz? Onu söyler misiniz?
Biz ekmeğimizi koruyoruz burada.
Çöpü burada tutarak mı?
Evet, ekmeğimizi koruyoruz, evet.
Biz mekan sahipleri olarak istemiyoruz abi. Biz mekan sahibiyiz. İstemiyoruz çöpleri burada.
Çöpü burada tutarak ekmek korunmaz.
Doğrudur.
Tamam mı? Bak, sizin grev hakkınıza
İşinizi yapın
Başkanım.
saygı duyuyoruz.
Başkanım.
Ama bu iş sizin engellememeniz gerekiyor.
Başkanım.
Grev yapan insan evine gider. Tamam mı?
Evine gider, ekmeğini korur başkanım.
Çalışmama kararı aldınız siz. Buraya karışmayacaksınız.
Ekmeğini korur.
Karışamazsınız. Öyle bir şey yok.
Başkanım, biz buradayız.
Karışamazsınız.
Hiç böyle germeye gerek yok başkanım. Gerçekten hoş bir tutum değil.
Gelmiyoruz sevgili kardeşim.
Gerçekten başkanım, bakın siz burada hedefe koyuyorsunuz.
Gelen sabah akşam millete
Masaya oturup uzlaşıyı sağlamanız gerekir. Bizim burada belediye başkanımız.
Bu çöp buradan kalkacak.
Başkanım.
Bu çöp buradan kalkacak. Değerli arkadaşlar, bu çöpler buradayken bu şehir sağlıklı bir yaşam süremez.
Başkanım,
Grev yapan insanlar iş yerini terk eder ve evine gider. Burada yapılacak işe engel olamaz.
Başkanım, bu grev her yerde yapıldı bu grev. Bu grev her yerde yapıldı.
Böyle bir şey olamaz.
İşçi ekmeğini korumak için bunu yapmalı başkanım.
Böyle bir şey yapamazsınız. Böyle bir şey yapamazsınız.
Esnafla beraber.
Başkanım, Burada insanları bakın, halkı, esnafı, işçiyi işçiye kırdırıyorsunuz.
Engel olamazsınız. Bunu yapmaya hakkınız yok.
Yapmayın başkanım.
Hiç kimseyi kimseye kırdırmıyorum.
Bizi halkın önüne atıyorsunuz.
Şehrin çöpünü, bu pisliği kaldırıyorum. Başka bir şey yapmıyorum.
Hiç gerek yok bunlara. Hiç gerek yok.
Bence de gerek yok. Sizin makul bir ücret talebiyle imzalamanız durumunda hiç kimseye hiçbir şey olmaz.
Siz eğer bakın başkanım, tek şey söyleyeceğim, gideceğim. Siz eğer ki
Emin olun.
6 aydır size belediyenin ödeyemeyeceği ücreti anlatmaya çalışıyoruz.
Bu kadar, bu kadar. Bu işi... Tamam.
6 aydır.
Tamam başkanım.
6 aydır belediye iflas ettirme pahasına ısrarla aynı şeyleri söyleyip duruyorsunuz.
Biz de 6 aydır insanların mağduriyetini anlatıyoruz başkanım.
Ya sevgili kardeşim, bu ülkede yaşayan başka insanların, çalışan başka insanların ne fiyatları çalıştığını, ne ücretleri çalıştığını bilmiyor musunuz?
Geçinemiyoruz başkanım. Siz de biliyorsunuz geçinemiyoruz. Başkanım geçinemiyoruz. Başkanım geçinemiyoruz. Biliyoruz hepsini.
Belediyenin içinde bulunduğu ekonomik durumu bilmiyor musunuz?
Hepsini biliyoruz. Başkanım siz burada kirayı biliyor musunuz?
Belediyeyi batırmayı nasıl göz önüne alırsınız?
Faturaları, elektriği, kredileri, her öyle bir şey.
Belediyeyi batıramazsınız.
Belediye bizim belediyemiz.
İzmir'in belediyesini batırtmayacağım size.
Belediye 21 yıldır, ben 21 yıldır burada çalışıyorum.
Batıramayacaksınız İzmir'in belediyesini. İzmir'in belediyesini batıramayacaksınız.
Ben belediyeye asla zarar vermem.
Batırttırmayacağım size.
Başkanım tek şey söyleyeceğim. Siz ki tabii gideceğim.
Gider misiniz buradan? Grev yapıyorsunuz, lütfen evinize gidin.
Yok gideceğim. Gideceğim.
Grev yapan evine gider.
Başkanım gideceğim. Ama şunu söylemekle gideceğim.
Grev yapan evine gider.
Çok özür dilerim. Bu kadar belediye başkanımız bu durumdaysa, belediye başkanımız bu durumdaysa biz önünüzü biz açıyoruz.
Grev yapan evine gider. Grev yapan evine gider. Bu sizin sorumluluğunuz. Sizin işinizi ben yapıyorum burada.
Biz açıyoruz, ellemiyoruz. Size kolay gelsin.
Sizin işinizi ben yapıyorum burada.
Ama gerçekten
Sizin işinizi ben yapıyorum burada.
de bizim İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımıza yakışmayan bir durum.
Bu sizin yapacağınız iş, benim değil. Tamam mı?
Saygı duyuyorum. Saygı duyuyorum başkanım.
Sizin işinizi ben yapıyorum. Evinize gidin, evinize.
Saygı duyuyorum. Saygı duyuyorum.
Bravo size, bravo. Bravo size, bravo. Aferin size, bravo, bravo.